İkinci görüş, bu da İbnül Kayyım'ın görüşü. İbnül Kayyım diyor ki Rahman Allah'ın zatının sıfatıdır. Rahim ise Allah'ın fiili sıfatıdır. Ne demek? Zati sıfat ne demek? Fiili sıfat ne demek? Zati sıfat demek Allah'la beraber sürekli var olan, hiçbir zaman ortadan kalkmayandır. Her zaman vardır. Allah ki vardır, bu sıfat da beraberinde vardır. Yani o da evveldir. Bu sıfatı da Allah'la beraber evveldir. Rahman sıfatı. Rahim sıfatı ise fiili sıfattır. Fiili sıfat nedir? Yani Allah'ın dilediğinde icra ettiği, dilediğinde yapmadığı. Mesela kelam sıfatı bir yönüyle Allah'ın fiili sıfatlarındandır. Niye? Allah dilediğinde konuşur, dilediğinde konuşmaz. Gazap sıfatı Allah'ın fiili sıfatlarındandır. Allah dilediğine azap eder, dilediğine azap etmez. İbn-i Kayyım da diyor biz Rahman'la Rahim'i böyle anlayacağız. Rahman Allah'ın zatının sıfatıdır. Sürekli Allah'la beraberdir. Rahmet. Fakat Rahim sıfatı bu Allah'ın zatında olan Rahman, rahmet. Kullara taalluk ettiğinde, onlara indiğinde, dünya yeryüzüne tecelli ettiğinde işte bunun ismi Rahim'dir diyor İbnül Kayyım. Allahu alem. Yani İbnül Kayyım'ın söylemiş olduğu görüş birinci görüşten tercihe daha fazla şayan olan bir görüştür. Çünkü birinci görüşün zıddına Kur'an-ı Kerim'de ayeti kerimeler var. Bu Rahman ile Rahim arasındaki farklar.